Herkese merhaba sevgili takipçilerim. Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şiş işi, nohutlar ve arasına koyduğumuz 3 düz bir ters, yukarıya doğru da bir düz bir tersle bitirdiğimiz yelek örneğinin arka kol kesimini anlatacağım. Ön kol kesimi genelde hep çekiyoruz. Ara ara arka kol kesimi de çekiyoruz ama bugün böyle arka kol kesimi çekmek istedim. Şimdi yeleğimizin sayılarını vermeden şöyle kahve tonlarında bakın. Bayağı bir koyu kahve ama güzel bir rengi var. Orta kalınlıkta yeleklik ip kullandım. 3 numarada şişimiz var. Şimdi bir önü için şöyle 79 ilmek attık. 79 ilmek bir ön parçası için. Kol altına kadar 50 santim yapıyoruz. Sizler dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz kendi boyunuza göre. Sonra buradan bakın şöyle diyelim sayı verelim. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15 tane ilmeğimizi bitirdik sevgili izleyicilerim. 15 ilmeğimizi bitirirken zaten aynı anda bakın burada nohutlarla beraber ön kol kesim, yani ön yaka kesimini de kesmeye başladık. Bu nohutlardan sonra kol kesimini de bir iki sıra düz, yani bir iki bir ters bir düz ördükten sonra kesmeye başladık. Burada yukarıda istediğiniz genişlikte yapabilirsiniz omuz kısmını. Şöyle hemen lastiğiyle beraber 79 ilmek. Diğer ön parçası içinde aynı lastiğiyle beraber 79 ilmek. Arkası da 138 ilmek sevgili izleyicilerim. 138 ilmek. Şimdi bakın burada bir arkada kol kesimini yaptım. Diğer kol kesimini size anlatacağım hemen. Şöyle ön parçaları burada dururken kol kesimine başlayalım. Ara ara zaten ön parçaları da göreceksiniz. Şöyle hemen yeleğimizin parçaları böyle burada dururken arka kol kesimini de geçelim. Önler 79, arkada 138 ilmek sevgili izleyicilerim. Bu büyüklükte yapacaksanız 4-5 bobin alacaksınız. Bazen 4 bobin yetiyor, bazen yetmiyor. Onun için ya da 4 bobin alıp kağıdını saklarsınız, numarasını. Ona göre de devam edersiniz. Şimdi bakın burada dediğim gibi az önce burada da şöyle kol kesimini yaptık bir tarafın. İkinci tarafın hemen devam edelim. Şöyle bir düz bir ters örüyoruz.
Kol kesimiyle beraber bir düz bir ters örerken siz yeleğimi izleyin. Ben kol kesimine kadar sizlerin sıkılmamanız adına hemen hızlıca geçiyorum. Bakın altını nohut örneğiyle başladık. Videolarımızda bulabilirsiniz. Dediğim gibi istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz nohut olan yerini. Sonra da 3 düz bir ters olarak kol kesimine kadar devam ettik. Kol kesimiyle beraber bir düz bir ters ve bitirdik sevgili izleyicilerim. Zaten hem spor hem de klasik bir yelek olarak tanımlıyoruz bu yelekleri. Çok rahat modeller. Hemen hemen videolarımda paylaşıyorum bu tarz yelekleri. Sizler de beğenip yapıyorsunuz umarım. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, Sevdanın Örgü Evi YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili izleyicilerim. Ne kadar çok abonemiz olursa o kadar kitleye daha fazla bilgi ve ördüklerimizden göstermiş oluruz. Onlar için de bizler için de daha hayırlı olur diyoruz. O yüzden abone olmanızı istiyoruz. Abone olmak ücretli değil zaten. Bazen belirtiyoruz böyle videolarımızda. Bakın sizlerle konuşurken şöyle ördüm sıkılmamanız için. Şimdi burada ne yapıyoruz izleyicilerim? Bakın 10 tane ilmeğimizi atıyoruz. Şimdi ilmeklerimizi böyle attıktan sonra aynı ön kol kesimlerinde olduğu gibi bakın önce burada bir sırasını böyle ilmeklerimiz daha rahat örülsün diye hemen ters örüyoruz. Hep diyorsunuz işte arka kesimlerini falan niye anlatmıyorsun? Ara ara anlatıyorum aslında. Bugün de böyle arka kol kesimi anlatalım dedik. Şimdi şunu da örelim hemen. Şimdi kaç tane oldu? 2, 4, 6, 8, 10. 9 tane örüyorum. 9 tane ilmeğim bakın. 2, 4, 6, 8, 9. 10. ile beraber buradan hemen şöyle 3 tane ilmeğimi bir alıyorum sevgili izleyicilerim. Dönüyoruz. Döndük. Şimdi bir düz bir ters örüyoruz. Lastiğimiz hangi modelse o şekilde yapıyoruz. Kol kesimi olan lastik yerini de. Bakın bir düz bir ters örüyorum. Kenarlarda ben ikişer tane de ters örüyorum. Daha güzel duruyor. Hem değişik duruyor. Sizler dilerseniz tamamında bir düz bir ters de örebilirsiniz.
Bakın şimdi kenar ilmeğinden sonra 2 tane ters ördük. Bir düz bir tersle devam ediyorum. Bazı kol kesimlerinde tek kesiyoruz. Sonra iki kesiyoruz. Bunda hep iki kesiyoruz. Bakın yani 3 ilmek alıp 2 kesmiş oluyorum. Şöyle. Dönüyorum yine. Burada böyle 8 tane ilmeğimi bitirene kadar aynı işlemi yapacağız. Dönüyorum. Tekrar yine bakın. Aynı. Artık zaten lastiğimiz belli olmaya başladı bakın. Örüldükçe. Bu da böyle çikolata kahve gibi ama güzel tatlı bir rengi var sevgili izleyicilerim. Tabii sizler sevdiğiniz, dilediğiniz renklerden yaparsınız. Bakın. Şimdi şöyle sayacağız. Diğer bakın şurada 2, 4, 6, 8 tane bitirmişiz. 8 ilmeğimiz. Hemen dönüyoruz. Yine aynı şekilde. Sonra zaten yukarıya doğru hiç eksiltme falan yapmayacağız bir daha. Tamamen yeleğimizi örüyoruz. Şöyle bir düz, bir ters. Buraya geldiğimiz zaman bakın 10. ilmeğimizle hemen 2 tane ilmeğimizi alıyoruz. Yani hem buradaki ilmeğimiz hem buradan 2 ilmeğimizi alınca toplam 3 ilmek oluyor. 4 ilmeğimiz bitmiş oluyor. Şimdi ne yapıyoruz sevgili izleyicilerim? Bakın burada da aynı şekilde az önce gösterdim. Burada da aynı şekilde yaptık. Burada da aynı şekilde. Bakın. Şimdi tamamını artık buradan bir düz bir ters örmeye devam ederken siz modelimi izleyin böyle yavaş yavaş. Ben de sizlerle beraber biraz örüp bu parçamı ortalamak istiyorum. Yani ilmeklerimi bir düz bir ters. Bakın şöyle de bakabiliriz. Buradan bir düz bir ters, yani lastik gibi örüyoruz.
Omuz şeyini, kol kesiminden sonra olan yerini bu şekilde bakın. Bir düz, bir ters. Yani düzleri düz, tersleri ters örüyoruz zaten. Şöyle şişimi yarılamak istiyorum. O yüzden hemen bırakacağım. Zaten buradan öte sözlü anlatalım ve bugünkü videomuzu tamamlayalım sevgili izleyicilerim. Bakın siz şimdi yeleğimi izleyin. Böyle yavaş yavaş. Ben hemen bir iki ilmek daha örüp arkasını da göstermek istiyorum. Harika ve kullanışlı bir yelek oldu. Umarım sizler de renk renk yapıp giyersiniz. Eğer tabi almak istiyorsanız zaten bittiğinde video çekiyoruz. Oradan da alabilirsiniz. Buradan da ayırtabilirsiniz. Şimdi kaç beden diye sorarsanız tahminen 40-42 beden arası sevgili izleyicilerim. Yani ilmek sayılarını hep bu şekilde ördüğüm için 40-42 beden diyorum. Belki daha büyük olur mu ama yani tahminen o kadar büyüklüğünde. Zaten yelekler biraz üstte daha bol olursa daha güzel durur diyorum. Çünkü kazak, gömlek gibi değil. Şöyle tam sizlerle konuşurken ördüm. Şöyle hemen bakın. Buradan belli oldu. Buradan. Buradan da sizlerle örmüş oldum. Şimdi artık yukarıya doğru sadece bir düz bir ters öreceğiz. Hiç eksiltme falan yok. Bakın şu şekilde şöyle hem denk getirelim yeleğimizi. Dediğim gibi spor, klasik, harika bir model oldu. Şöyle ön parçalarıyla hemen buradan bakın 50 santim yapmıştık. Buradan da eksiltmiştik, söyledim. Burada da tamamını düz kesiyoruz. İsterseniz burada 5 ilmek bırakıp şöyle de dikebilirsiniz. İsterseniz hiç bırakmadan da dikebilirsiniz. Nasıl arzu ediyorsanız o şekilde. Beni yurt içi, yurt dışı izleyen değerli sevgili izleyicilerime çok çok teşekkür ediyorum. Kanalımıza abone olduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum. Bizi izlemeye devam edin. Hoş kalın, hoşça kalın. Örgüyle ve sevgiyle kalın değerli sevgili izleyicilerim derken bugünkü videomuzu tamamlayalım. Tekrar bizi izlemeye devam edin. Hoşça kalın ve sevgiyle kalın değerli izleyicilerim diyorum.